Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Dost markasının yoğurtları indirimde. Bunlar 3 litrelik, fiyat 77 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada da şöyle sandviçli ekmekler de indirimde. Fiyat 19 lira 25 kuruştan 16 lira 25 kuruş ve laktozsuz sütler de indirimde. Bunlar da 1 litrelik, fiyatları 20 lira, 21 lira 75 kuruştan 20 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Rus salatası da indirimde. Fiyat 15 liradan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Aytaç markasının şöyle çengel Anadolu kangal sucukları var. Fiyatı 120 liradan 99 liraya düşmüş. Ve Tombik markasının şöyle pirinç sucukları var dilimli. Fiyatları 47 lira 75 kuruştan 39 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Aquin markasının tuvalet kağıtları da indirimde. Fiyatları 82 lira 50 kuruştan 62 liraya düşmüş şöyle. Evet, burada da şöyle Sofya'nın pardon, Blumi markasının kağıt havluları var. Bunlar da fiyatları 35 lira. Evet, Dost markasının da şöyle meyveli sütler var. Şöyle kakaolu şekilde, pardon, Pınar markasınınmış. Şöyle göstereyim. Pınar Kido'nun şöyle meyveli sütleri var. Çilekli, kakaolu ve muzlu sütleri. Fiyatları ise bunların 6 lira 75 kuruştan 5 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, Bile Bile markasının da yumurtaları da indirimde 30'lu, fiyatları ise 95 liradan 81 liraya düşmüş. Evet, Cardella'nın da tel şehriyeleri de indirimde. Fiyatları ise 9 liradan 7 lira 50 kuruş ve Cardella'nın şöyle arpa şehriyeleri de indirimde. Fiyatları ise 9 liradan 7 lira 50 kuruş ve Cardella'nın boncuk makarna ve ince uzun şu şekilde ve burada da şöyle burgu makarnası Cardella'nın ürünleri indirimde 9 liradan 7 lira 50 kuruşa düşmüş ve fiyonk makarnası da aynı şekilde indirimde 9 liradan 7 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar 500 gramlık oluyor. Evet, Cardella'nın bu şekilde de spagetti makarnası da aynı şekilde indirimde. Fiyatları ise 9 liradan 7 lira 50 kuruş. Evet, Sole markasının da şöyle yağları indirimde arkadaşlar.
Fiyatları ise 165 liradan 149 lira 75 kuruşa düşmüş. Bunlar da 5 litrelik bu şekilde ayçiçek yağları, şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar şu anda indirimde, yağlarda indirim var. Bilginiz olsun. Şöyle. Evet, Sleepy'nin şöyle temizlik havluları var. Bunlar da 50'li olarak satılıyor. Fiyatları ise 44 lira 75 kuruştan 33 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Queen markasının dev havluları da indirimde. Şöyle bunlar da 300 yapraklı, fiyat 29 liradan 25 liraya düşmüş ve Dost markasının da sütleri de indirimde. Şöyle fiyatları ise 6 lira 75 kuruştan 5 lira 75 kuruşa düşmüş ve Petitör bisküviler de indirimde. Bunlar da bu şekilde 1 kiloluk beşli paket, fiyatları 62 liradan 42 lira 50 kuruşa düşmüş. Indomie körülü şu şekilde hazır noodle'lar da indirimde. Fiyat 31 liradan 27 lira ve tavuklu olanı da aynı şekilde 31 liradan 27 liraya düşmüş ve Taç markası Ülker Taç krakerler de indirimde. Fiyatları evet, 21 lira 50 kuruştan 14 lira 75 kuruşa düşmüş ve Hindistan cevizli barlar da indirimde, 4 liraya 25 kuruştan 3 liraya düşmüş ve burada da şöyle Çokota şöyle küçük barlarda indirimde, fiyatı 28 liradan 25 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Nesquik gofretler var. Fiyatları 5 lira 25 kuruştan 3 lira 75 kuruşa düşmüş ve Simbat'ın fındık içleri de şu şekilde indirimde. Fiyatı 47 lira 50 kuruştan 44 lira 75 kuruşa düşmüş ve burada da Çoko Prensler de indirimde. Fiyatı 23 lira 75 kuruştan 21 lira 25 kuruşa düşmüş ve burada da Ülker gofretler de indirimde. Çikolatalı gofretler fiyatı 4 lira 75 kuruştan 3 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Simbat'ın şöyle çiğ fındıkları, kar kuru yemişleri de indirimde şu şekilde. Fiyatları 66 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş ve şu şekilde olanı da var. Kabuksuz fındıkları da indirimde ve Ülker Dido'nun şöyle gofretleri de frambuazlı ve karamelli de indirimde. Fiyat 8 lira 50 kuruştan 6 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Ülker Dankek Tart Kek jöleli Çilekli bu şekilde. Bunlar da 21 lira 75 kuruştan 18 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da burçak, eti burçak bu şekilde tam buğday unlu bisküviler. Bunlar da üçlü paket, fiyatı 32 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve hoşbeşler de indirimde. Şöyle çilekli ve fındıklı kremalı bu şekilde. Bunları da fiyatları 16 lira 50 kuruştan 16, pardon, 21 liradan 16 lira 50 kuruş ve Burçak'ın sütlü kremalı bisküvileri de fiyatı 11 liradan 8 liraya düşmüş ve burada da şöyle eticinler de indirimde. Şöyle göstereyim. Bunlar da 19 liradan 15 liraya düşmüş. Tada'nın şöyle mısır konserveleri de indirimde. 22 lira 50 kuruştan 17 liraya düşmüş. Ve Süper Fresh'in mısırları da indirimde, konserve. Fiyatı 49 lira. Fiyatı 31 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Tazem markasının tavukları da indirimde. Tüm tavuk fiyatı 63 liradan 54 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle pirinç dönerlerde indirimde, fiyatları 37 lira 50 kuruştan 29 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, Bulut markasının şöyle yumuşatıcıları da indirimde. Bunlar 1500 milimlik, 1,5 litrelik yani. Fiyatları 57 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle 3 farklı kokusu var. Orkide, çiçek bahçesi ve bahar tazeliği var. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle bayan esnek atletler de var. Fiyatları 46 lira 25 kuruştan 39 lira 50 kuruş. Bunlar böyle ten rengi, siyah ve beyaz renkleri var. Şöyle siyah renkleri S'den X large'a kadar var ve burada da şöyle erkek atletleri de aynı şekilde S'den X large'a kadar var. Bunlar da fiyatları 50 liradan 45 liraya düşmüş. Burada da şöyle Agu Baby bebek şampuanları da indirimde, 750 milimlik fiyatı 47 lira 50 kuruştan 43 lira 50 kuruş ve burada da Rebul'un saç ve vücut şampuanı var. Fiyatı 47 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da sıvı sabunlar var. 500 milimlik fiyatları 29 lira 50 kuruştan 24 lira 75 kuruşa düşmüş. Avokadolu böyle 500 milimlik ve Eyüp Sabri Tuncel'in de şu şekilde sıvı sabunu var. Bu ekonomik boy oluyor. 750 milimlik fiyatı 46 lira 25 kuruştan 37 lira 75 25 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Garnier'in şöyle C vitamini parlak yüz temizleme jelleri var. Fiyatları ise 60 lira 75 kuruştan 48 lira 50 kuruşa düşmüş.
Ve burada da şöyle Eyüp Sabri Tuncer'in vücut, el ve vücut losyonları var. 250 milimlik fiyat 32 liradan 25 liraya ve Arko nemlendiriciler de indirimde. Fiyatı 40 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.